Merhaba, bugün Almanya'da alışveriş yapacağız. Bu da benim Atatürk köşesi. Şu köşe yaş köşesi. Şimdi Almanya'da alışveriş yapacağız. Şimdi ben Hollanda'da oturuyorum ama alışverişimi genelde Almanya'da yaparım çünkü Almanya'nın fiyatları biraz daha uygun arkadaşlar. Yakın benim ev Almanya'ya, 15 dakika. Arabayla 2 dakikada atlar giderim baba. Burada birkaç tane şişelerim var. Bu şişelerle, bunlar benim iş elbiseleri. Kusura bakmayın, biraz dağınık arabamız. Şişelerimiz var. Şişeleri de geri vereceğiz. Atmıyorum şişeleri. Bütün Almanya'daki bütün, şimdi Hollanda'da geçti yine geri o kanuna. Bütün şeyler, bu da benim yine şeylerim. Işıklandırma sistemi, ben kendim özel yaptım. Bütün şişeler depozitolu kardeş. 25 cent. Bu da benim şarj istasyonu. Tesla şarj istasyonu. Güneş enerjim var yukarıda. Ben yaptım. Ben taktım hepsine. Şuradan hafif şeyleri gözüküyor. Güneşten alıyorum enerjiyi. Buraya yapıyorum. Buradan da arabaya. Beleş. Fosil enerji yok kardeş. Ankaralıyız ya, öyle konuşuyoruz. Neyse, çıkalım yola. Tam sınırda bir daha çekeceğim. Şeyi de görün. Neydi la onun adı? Almanya'dan, Hollanda'dan Almanya'ya giriş nasıl, onu da bir görün istiyorum. Tam orada bir sınırda bir kayıt daha alacağım. Görüşürüz kardeş. Bak bunlar da Android kameralı. O. Alem efendim. Evet, hala Hollanda'dayız. Yol değişimine dikkat edin, yol değişimine. Bak, Almanya sınırı yazar, sağ tarafa iyi bakın. D yazdı, yol değişti abi. Yol dandikleşti. İşte Almanya budur. Yollarınız dandik Almanyalı kardeşlerimiz. Yollarınız çok. Şimdi diyecekler ki bu mu abi dandik? Ama işte Avrupa'ya göre bu yol dandik beyler. Hollanda'ya gelin de yol görün. Yol vergisi diye vergi var bizim burada da. Yol vergisi. Herkes vergi ödüyor. Arabası olan herkes yol vergisi ödüyor. Arabanın dizeline göre, şeyine göre daha çok. Ben ödemiyorum çünkü benim araba elektrikli. Bir 2025'e kadar beleş. Ondan sonra geliyor. Ben dizeller çok fazla ödüyor. X5 dizelin varsa sıçtın. Ayda 300-400 euro şey ödersin. Yol vergisi ödersin. Şimdi şişelerimizi vermeye başlayalım. Burada yazıyor verdikçe. Karpuz aldım bu arada. İtalyan karpuzu.
Hacı bunlar, bu enerji içecekleri tanesi 80 centse 25 cent de şeyini alıyor. Üstüne alıyor. Ben de biriktiriyorum ister istemez. Biram bitti, bir kasa bira alayım diyorum. Şimdi her biraların çeşit çeşit bira var. Almanya zaten birasıyla meşhur biliyorsunuz. Şimdi şurada yazıyor ki 50 cent. Yani Bitburger indirime girmiş. Şu şöylece 50 cent arkadaşlar. Bu ama şişesi falan filan depozitosu hariç. 50 cent. Herhalde Veltins almayı düşünüyorum. Veltins de güzel biradır. 10 euro. Bu böyle bir kasa 10 euro. Tanesi 45-48 sente geliyor. Bu da güzel bira. Bizim Efes'in küçüğüne benziyor. İçki reyonunu gösterelim. Şöyle yavaşça aldım baba. Hepsini görün. Sigaralar, migaralar. En pahalı şeyler burada. Evet, alışverişim bitti. Şu anda gördüğünüz gibi her şey. Crocs da aldım yalnız. 106 euro. Evet, alışverişi yaptım. Bunun bir kasa bira, bir kasa meyve suyu, yumurta, protein şeyleri, barları, protein barları, çikolatalar, protein çikolataları, protein yoğurtları, <coughs> çeşitli şeyler. Kedi için birkaç tane mama. Crocs aldım bir de. Baktım Crocs vardı orada. Camları kapatayım ses gitmesin size. Crocs vardı falan filan derken 106'yı bulduk arkadaşlar. Burası da Almanya'nın köylüğü. 106'yı bulduk. Öyle. Crocs'u sayma, 30-70 euro diye hesapla. Bunun içinde tabii şeyler de var. O biraların depozitoları. Tamam, biranın tanesi 40 cent ama o şişeye depozito ödüyorsun, bir de kasaya depozito ödüyorsun. O parayı da geri verdiğinde makineye koyuyorsun. Koyduk ilk başta bir şeyler aldık. Onu alttan sokuyorsun. O sana şey olarak sana geri veriyor. Mantık bu. Evet, hemen kısaca geçeyim ve videoyu bitireyim. Karpuz almışım. İtalyan karpuzu. Yumurtalarım var. Burada protein yoğurtları ve protein çikolataları var. Tofi aldım bir tane. Bir kasa biram var. Bir kasa meyve suyu var. Crocs aldım bir tane. İki tane cips. Bulaşık makinesi tuzu. Fındık, fıstık. Ekolit diyor, suya atıp içiyorsun. Ne olduğunu bilmiyorum, aldık. Çikolata. Siktir git lan. Açılmış yoğurdu yiyor. Puşt. Yürü lan. Şşt. Ondan sonra çikolata falan filan işte ya oğlum. 106 euro arkadaşlar.